Herkese selamlar arkadaşlar. Kargo yapmaya devam ediyoruz. Ee, kasa olayını bitirdik. Artık kolilerde gönderiyoruz. Bir önceki gönderilerimizde e, birkaç gönderinin e, kargolar kargo şirketi tarafından parçalandığı bilgisi gelince apar topar bir gece yarısı Fatih ile İzmir'e gidip e, kolileri aldık. Daha önce siparişini vermiştik zaten. Kolileri aldık ve geldik. E, bundan sonra artık gördüğünüz gibi kolilerde göndereceğiz. Hem e, plastikle temas etmeyecek artık ürünlerimiz. Gerçi kağıt koyuyorduk yanlarına, altına, üstüne. Artık ona da gerek kalmadı. Karton kolilerde kırılmadan, dökülmeden, yara bere almadan siparişler sahiplerine ulaşacak inşallah bundan sonra. Hem daha güvenli gidecek, hem de daha sağlıklı gidecek arkadaşlar. Bize aslında bizim için de şey daha kolay oldu. Paketlemesi kolay, malzemelerin tedariki kolay. Hem de kırılma dökülme olmayacak artık. Şimdi Akın'la Fatih de burada. Ee, Fatih yoruldu galiba, dinleniyor. Akın da sağ olsun koyunlarımıza yer hazırlıyor.
Bunlar şey mi çekti?
Hep bunlar da
Atarız.
Tellerin olduğu bölgeye koyarsan.
Bir yandan da e, yumurtalarımız kolileniyor.
Yumurta var.
Bu dört koli sevgili dostum Barış Kahvecioğlu'nun. Afiyet olsun şimdiden. Evet, dediğim gibi hem daha pratik bir çözüm hem de artık ürünlerimiz çok daha sağlıklı ve çok daha sağlam ulaşacak sizlere. Fatih merhaba desene.
Merhaba. Kayıtta mıydın ha? Pardon.
Evet. Ben kendi kendime konuşuyorum. Deli mi zannettin sen beni? Ben kendi kendime niye konuşayım?
Yok ben yok şey yumurtalara odaklandım ya bir an.
<laughs>
Hiç farkında değilim ya konuştuğum. Nasıl gidiyor?
Gayet iyi. Böyle çok daha hızlı oldu.
Hem hız hem e, sağlam, sağlam, daha sağlam oldu.
Daha sağlam, daha sağlıklı. Plastik yok, bant yok, streç film yok.
Evet.
Böyle çok daha güzel.
Hem zamandan tasarruf
E, en değerli şey zaman bizim için.
hem de şimdi kargoda kırıldı edildi.
Evet, evet.
En önemlisi o zaten.
Ee, önceki gün çok değerli arkadaşım Ümit Kargun bir video gönderdi. Ee, gerçekten şey gördüm ben. Videoda da koliler kırılmış. Ee, kargo şirketi de bir çuvala koymuş şeyleri, narları.
Hadi canım.
Vallahi kasayı da atmış içine, çuvalın içine. Öyle gitmiş.
Senin yaptığın şeyin üzerine bir de çuval geçirmişler yani.
Yani kasa dağılmış, şu kenarlardan kırılmış.
Evet.
E, dökülmüş yere onunla toplamışlar, bir çuvala koymuşlar. Kasayı da içine atmışlar.
Öyle göndermiş.
Götürüp teslim etmişler.
Ha.
Ne yazık ki.
Dur geliyorum.
Artık öyle bir sıkıntımız kalmayacak Fatih. Bu arada birazdan size çok harika bir şey göstereceğim. Sürpriz olsun.
Kargoda bizim isteğimiz dışında bazı şeyler gelişebiliyor.
Yani normaldir. Evet.
Ama bunun önlemini almak yine e, bize bağlı. En azından bu koli işi buna bir, çare, bir nebze olsun çare olacaktır.
Aynen. Çok iyi oldu, evet.
Evet.
Bir nebze değil. Yani bence tabii bunu zaman gösterecek. Dönüşlere bakacağız ama bundan sonra bir problem olacağını zannetmiyorum.
Yani bunun bunun üstüne zaten
Yani bir de şey bantlamıyor. Hani şurada böyle bantlamıyoruz. Komple etrafını sardığımız için yani bir daha öyle bir sorun olacağını düşünmüyorum.
sağlanan
Fatih şunları da al sana zahmet.
bunlar oluyor. <clears throat>
<clears throat> Şimdi hızlıca şunları bitireyim. Size birazdan çok güzel bir sürprizim var arkadaşlar. Görüşmek üzere.
Ne sürpriz ya? Benim niye haberim yok?
Arkada. Evet, bugünkü kargolarımızı da yaptık. Yumurtalarımız, narlarımız ve limonlarımız sipariş edenlere gidecekler. Şimdi az önce bahsettiğim size bizim için büyük sürpriz olan şu arkadaşı tanıştıracağım sizinle. <laughs> Oğlum. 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 Ama bu kızmış arkadaşlar. Bakın bu dişi. Sabah uyandığımda ıslanmış, bir yerde suya mı girdi, düştü mü, birisi mi attı bilmiyorum. Suya girmiş, e, sırılsıklam. Kapının önünde dışarıda, bahçe kapısının dışında, yolda yani, havlıyordu. Bizim köpekler de ona havlıyor. Muhtemelen tabii e, yabancı, tanımadıkları, bilmedikleri bir köpek. Ona havlıyordu. Sırılsıklam görünce e, hemen içeriye aldım. E, yemeğini verdim biraz önüne. Nasıl yedi anlatamam. Muhtemelen çok acıkmış. Muhtemelen gece gel- geldi buralara, birisi bıraktı bunu veya bir yerden kaçtı bu. Yani bize sığındı. Biz de onu içeriye aldık. Maşallah, ama çok tatlı bir köpek. Muhtemelen birkaç aylık. Biraz da zayıflamış. Şimdi bu köpek artık bizim bahçemizde, bizim korumamızda olacak. Allah'ım ne güzel bir şeysin sen. Şimdi buna bir isim bulacağız önce. Daha sonra da bir veterinere götürüp bakımlarını yaptıracağım. Bakalım herhangi bir sıkıntısı var mı yok mu? Daha sonra da ona bir kulübe yapacağız diğer arkadaşlarıyla beraber burada yaşayacaklar. Bizim evimizde. Sen ne güzel bir şeysin. Şimdi sizden ricam buna güzel bir isim bulalım. Diğer köpeklerimize biliyorsunuz Goldie ve Paşa'yı da sizler buldunuz. Buna da güzel bir isim istiyorum sizden. Nüfusumuz kalabalıklaşıyor her gün ama olsun. Çok keyifli. Bu köpek de çok tatlı bu arada. Cinsini falan bilmiyorum. Bilen var mı? Ee, benimle paylaşırsanız sevinirim. Dediğim gibi dişi bir köpek. Biraz zayıflamış. Ama biz buna bundan sonra artık bu yeni canımıza çok iyi bakacağız. Ve bahçem, bahçemizin bir sakini olacak bu da. Diğerleriyle beraber. Evet bakalım. Bir gözlerini açar mısın? Bir gözlerini aç bakayım. Sen neden böyle gözlerini kapattın? Uykun mu geldi senin? Uykun mu geldi senin? Ay maşallah sana. <laughs> İyi bakalım hadi. Neyse. Burada dinlensin o. Açtın mı gözlerini? Açtın mı gözlerini? Ha, severken gözlerini mi kapattın? Çok mu hoşuna gitti senin? Ha? Bak yine kapattı gözlerini. Tamam, sevmiyorum seni artık. Sevmiyorum.
Harika bir şey. Evet, şimdi Fatih ile Akın buradalar. Sağ olsunlar yardıma geldiler. Çünkü bizim burada e, revir olarak tavukları tavukların revir olarak kullandığı yer e, koyunlarımıza şimdilik geçici olarak ağıl olacak. Akın'la Fatih oraya ayarlıyorlar. Ben kargoları hazırladım. Kargoları yaptım. Şimdi ben götürüp kargoları teslim edeceğim. Ne oldu? Ne oldu? Fatih ile Akın da sağ olsun orayı temizliyorlar şimdi. Koyunlarımıza harika bir yer yapıyorlar. Altına güzel samanlar sereceğiz. Onlar rahat edecek. Şey, severken gözlerini kapatıyor Akın. Seviyorum, gözlerini kapatıyor. Bırakınca açıyor. <laughs>
Çok şirin bir şey ya.
Evet. Cinsini de bilmiyorum. Bilen varsa benimle paylaşsın. Goldie. Yeni arkadaş geldi sana Goldie. Gel. Gel oğlum. Gel. Gel oğlum gel. Gel oğlum. Gel oğlum. Gel aslanım. Gel. Ne oldu? Yeni arkadaş mı geldi sana? Ha? Sana yeni arkadaş... Ya gitmişsin yine her tarafını çamur etmişsin seni gibi serseri seni. Bak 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 bak. Ne oldu size? Kıskanma, seni de seviyorum, seni de seviyorum Goldie'cim. Ne oldu? <laughs> Ne oldu? Aman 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 oyunculara bak. Nereye gittin? Gel buraya. Ne oldu? Aferin size. Aferin benim. Aferin güzel kızım. Aferin oğlum. Neyse arkadaşlar, vaktimiz yok. Hemen bunları götürüp teslim edelim. Daha sonra devam edeceğiz. Hadi bakalım. <laughs> Çok tatlısınız siz. Goldie, bak o yavru sakın ona dokunma var ya. Seni gebertirim ha. Seni gebertirim bak. Sakın ona dokunma, tamam mı? Böyle kızarsın falan. Yapma sakın öyle bir şey. Bebek o daha, bebek bebek. Evet, burası temizlendi. Şöyle gördüğünüz gibi. Şimdi koyunları buraya alacağız. Burası bizim koyunları çok rahat ağırlayabilir. Şimdi kapıda şey vardı. Şurada şu samanlarımız var. Bu samanları şunun içine bir yayalım. Ee, daha sonra da koyunlarımızı buraya alalım artık. Bir balya samanın hepsini koyunların altına yayacağım. Ve sonra basmasınlar. Yattıklarında da üşümesinler. Ya millet saman bulamıyor. Biz koyunların altına seriyoruz. Ne güzel iş ya.
Çok konforlular ya. Çok. Çok güzel bir yatak oldu onlara. Şimdi buraya güzel bir yemlik ayarlayalım. Yemlik yapacağım ama geçici olarak şimdi herhangi bir şeyin içinde bir kapta, bir kovada yemlerini hazırlayacağım. Yemlerini vereceğim. Ayarlayacağım buraya. Tabii ki sularını da. Daha sonra da bir yemlik yapacağım. Koyunlarımızı akşam buraya alacağız arkadaşlar. Hadi bakalım devam edelim işlere. Böyle atıl durumdaki bir çekmeceden, bakın bu bir dolap çekmecesi. Altına bir kasa koydum. Ve koyunlara yemlik yaptım. Şimdilik bir çözüm. Şimdi bunu şu direğe bağlayacağım. Koyunlar devirmesin. Ama böyle afiyetle yiyorlar işte bakın. Acıkmışlar vallahi. Şimdi şuraya da bir su, sularını da buraya koyalım.
Hı hı.
Ondan sonra afiyetle yesinler. Burayı Akın temizledi. Eline sağlık.
Çok iyi ya.
Eline sağlık. Çok güzel olmuş.
Evet. Evet. Hayırlı olsun.
Koyunlarımıza hayırlı olsun. Maşallah size ya.
Çok hoşlarına gitti ya.
Dur ben bir suyu da getireyim. Sen şu kamerayı tut abi. Ben suyu da getireyim.
Evet.
Akın, şu suyu buraya koyalım. Böyle dök, dökerlerse şey yapmasınlar.
Hı hı.
Şöyle kapının ağzına koyalım. Dökerlerse altları ıslanmasın. Burada dursun. Daha iyi olur gibime geliyor.
Aynen.
Değil mi?
İyi fikir.
En azından sadece kapının ağzı ıslanır. Nasıl bayıldılar değil mi?
Hı hı.
Devirecekler ona mı? Bağlamamız lazım bunu.
Dur onu bir yer değiştirelim biz.
Neyi? İyi, hadi onu bir sabitleyelim. Ya siz ne ayaksınız? Paşa, oğlum. Paşa sen bunlara abilik yap, tamam mı? <laughs> Hele şu yaramaz yok mu? Lan senin adın yok, sana isim bulacağız. Hadi bakalım. Tavuklarımıza bakalım mı çocuklar? Tavuklarımıza bakalım mı? Bak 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 nasıl oynuyorlar. Paşa ona zarar verirsen var ya seni döverim ha. Tamam mı oğlum? Hadi bakalım. Yaramazlık yapmayın ama. Yaramazlık yapmayın ama. Her taraf karpuz doldu arkadaş ya. Şimdi şu arka tarafa bir geçelim bakalım. Orada size göstereceğim şeyler var. Şimdi tavuklarımıza yani harika bir kümes yapacağım. Yani öyle böyle bir kümes olmayacak gerçekten. Herkes bayılacak. Kızlar. Ya şu güzelliğe bakar mısınız arkadaşlar? Yakında da bu portakallarımız artık hazır olacak. Şimdi arkadaşlar şuradan karşıya kadar tam on bir metre. Burası da yedi metre. Yani buraya on bire yedi tam yetmiş yedi metrekare bir kümes yapacağım. Kümesin yüksekliği üç buçuk metre olacak. Çok havadar, çok temiz. Tuğladan bir kümes yapacağım. İçini dışını güzelce sıvayacağım ve burası harika bir yer olacak. Şimdi bakın şu alana, kocaman bir alan. Ee, şimdi bunun etrafına kalıplarını çakacağız yarından itibaren. Ee, daha sonra güzel bir beton dökeceğim. Burayı da kırk santim yükselttim. Burada kırk santim çakıl var, moloz var. Dere taşı işte neyse. Ee, on santim de beton olacak burada. Yani elli santim zeminden yükseltmiş olacağım. Burada sular yükselirse, yağmurdan dolayı su birikirse burada kümes kesinlikle su almayacak. Ee, buraya tam tamı tamına arkadaşlar iki kamyon, yani altmış ton Bakın abartmıyorum, altmış ton taş geldi buraya. altmış ton e, taşı burada bir grader düzeltti güzelce, hem yaydı buraya hem de üstten bastırarak sıkıştırdı ve bize kırk santim yüksekliğinde bir plat-, platform yaptı. Şimdi bunun dediğim gibi yarın kalıplarını çakmaya başlayacağız. Daha sonra buraya beton dökeceğiz. Ne oldu? Hayır, buraya geçmek yasak. Ve buraya da üç buçuk metre yüksekliğinde güzel kiremit çatılı bir kümes yapacağım. Muhteşem bir alan olacak. Yani eşi benzeri olmayacak bu kümesin. Harika bir kümes olacak burası. Tavuklarımız da bayram edecekler. yetmiş yedi metrekare kümes, yaklaşık beş yüz tavuğumuz var. beş yüz tavuğumuza çok çok rahat yetecektir. Şu portakalların güzelliğine bakın. İlaçsız, doğal. Yani daha ne olsun ki yani, bilmiyorum ki ya. Muhtemelen bunlar da bir ay sonra hazır olacak. Bakın mandalinalarımıza. Bakın sararmaya başlamışlar. İri iri maşallah. Bunlar da dediğim gibi yine portakallarla bir ay içerisinde hazır olacak. Burada da yine portakal ağacımız. Aha, bu açılmış. Bunu hemen verelim. Tavuklarımız yesin. Şöyle ikiye böleyim bunu. Gel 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 gel. Hadi bakalım. Hadi gelin. Gelin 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 yiyin. Hadi. Yiyin bakalım. Sevmediniz mi? Birazdan yersiniz siz onu. Buna bir isim mutlaka öneri bekliyorum sizden. Yiyin bakalım. Evet arkadaşlar. Son durum böyle. Çok güzel oluyor her şey. Her şey çok güzel gidiyor. Bundan sonra çok daha güzel olacak. Ee, izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Ee, kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim zilini açmanızı rica ediyorum. Aynı zamanda görüş ve yorumlarınız varsa mutlaka benimle paylaşın. Bu arada videoyu beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Ka- kanala abone misiniz, abone değil misiniz? Rica etsem bir kontrol edin. Abone değilseniz lütfen abone olun. Şu an yapın bunu. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.